Değerli öğretmen arkadaşlarım, kıymetli misafirler, sevgili öğrenciler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Büyük Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 86. yılındayız. 10 Kasımların Atatürk'ün 57 yıllık hayatını, mücadelesini ve milletimize kazandırdıkları, kazandırmak istedikleri doğru anlama bakımından önemi büyüktür. Yüce Atatürk'ü ölümünün 86. yıl dönümünde her 10 Kasım'da olduğu gibi bu yılda yine sevgi ve saygıyla anıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk, Türk Devleti'nin ulaşması gerektiği aşamayı 20. yüzyılın başlarında şaşmaz bir sezgiyle görerek yaşamda en gerçek yol göstericinin bilim ve teknoloji olduğunu tespit etmiştir. Atatürk'ün Türk milletini büyük bir atılıma hazırladığı ve yönlendirdiği yüzyılda Avrupa ve Asya'nın pek çok ülkesinde totaliter rejimler veya diktatörlükler bulunuyordu. Böyle bir dünyada Atatürk, yabancı bir gazetecinin sorusuna "Ben kalpleri kırarak değil, kazanarak hükmetmek isterim" diye cevap vermiştir. Aynı çağda yaşayan gerek kendi milletleri, gerekse dünya için endişe ve korku kaynağı olan liderler, bugün ya unutulmuş ya da kötü miraslarıyla anılır olmuştur. Atatürk ise sevgi ve saygı uyandırarak Türk milletini çağ ile tanıştırmaya gayret edip varlığını teminat altına almaya yöneltmiştir. Muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkmak hedefi ise çağın akışına yön verme düşüncesinin bir göstergesidir. Yalnız 10 Kasım'larda değil, her daim Atatürk'ün mücadele azmi, bizlere yüklediği sorumluluklar ve gösterdiği hedefler tekrar tekrar konuşulmalıdır. Ülkemizin en zor anında bile düşünüp ortaya koyduğu milli hedef ve stratejilerin hatırlanması, bu tür çabaların anlam ve değerinin çok iyi bilinmesi, Büyük Atatürk'ün ebedi istirahatgahında huzur içinde yatması bakımından önemlidir. Konuşmama Yüce Atatürk'ün sözleriyle son vermek istiyorum. Ben manevi miras olarak hiçbir ayet, hiçbir dogma, hiçbir donmuş ve kalıplaşmış kural bırakmıyorum. Benim manevi mirasım ilim ve akıldır. Benden sonrakiler bizim aşmak zorunda olduğumuz çetin ve köklü zorluklar karşısında belki gayelere tamamen erişemediğimizi fakat asla taviz vermediğimizi, akıl ve ilmi rehber edindiğimizi tasdik edeceklerdir. Benim Türk milleti için yapmak istediklerim ve başarmaya çalıştıklarım ortadadır. Benden sonra beni benimsemek isteyenler bu temel eksen üzerinde akıl ve ilmin rehberliğini kabul ederlerse manevi mirasçılarım olurlar. Bu düşüncelerle Büyük Atatürk'ü ebediyete intikalinin 86. yıl dönümünde bir kez daha rahmet ve minnetle anıyor, herkesi saygıyla selamlıyorum.
Atatürk, Atatürk'üm eğilmiş vatan haritasına. Görmedim tunç yüzünü böylesine geceler. Atatürk neylesin memleketin yarasına. Uçup gitmiş elinden eski makbul çareler. Nerede İstiklal Harbi'nin o mutlu günleri? Türlü düşmana karşı kazanılan zaferi. Hiç sanmam öyle ağırsın bir daha yeri. Atatürk'üm ben ölecek adam değildim der. Git hemşerim, git kardeşim toprağına yüz sür. Odur karşı kıyıdan cümlemizi düşünür. Resimlerinde bile melül mahzun görünür. Atatürk'üm kabrinde rahat uyumak ister.
Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, Türk devriminin yaratıcısı ve uygulayıcısı Mustafa Kemal Atatürk 1881 yılında Selanik'te doğdu. Babası Ali Rıza Efendi, annesi ise Zübeyde Hanım'dır. Askeri Rüştiye'de matematik öğretmeni tarafından verilen Kemal adını da ismine ekleyen Mustafa Kemal, Manastır Askeri Lisesi'ni bitirip İstanbul'da Harp Okulu'ndan, ardından da Harp Akademisi'nden mezun olarak yüzbaşı rütbesiyle askerlik görevine başladı. 1915'te Çanakkale'de 19. Tümen'in komutanlığını yapan Albay Mustafa Kemal, "Ben size taarruz emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum" emriyle cephenin kaderini değiştirmiş, düşmana Çanakkale geçilmez dedirtmiş ve Anafartalar kahramanı olarak halkının gönlünde derin bir yer edinmiştir. Çanakkale'den sonra da farklı cephelerde görev alan Mustafa Kemal, Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra ülkemizi işgale kalkışan düşmanlara karşı 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkmıştır. Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi ve Sivas Kongresi ile halkını bir araya toplayan Mustafa Kemal, Türk milletinin bağımsızlığı uğruna Kurtuluş Savaşı'nı başlatmıştır. 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açarak yeni Türkiye'ye giden yolu açmıştır. Birinci İnönü, İkinci İnönü, Sakarya, Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi zaferleriyle bağımsız Türk Devleti'nin temelleri atılmıştır. 24 Temmuz 1923'te imzalanan Lozan Antlaşması ile Kurtuluş Savaşı sonlanmış, 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilan edilmesiyle Türkiye Cumhuriyeti'ne uzanan yol tamamlanmıştı. Artık egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Harf devrimi, kılık kıyafet devrimi, eğitim öğretimin birleştirilmesi gibi pek çok devrimle Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğe güvenle bakmasını sağlayan Mustafa Kemal, 1934'te yürürlüğe giren soyadı kanunuyla Atatürk soyadını almıştır. 10 Kasım 1938 sabahı saat 9'u 5 geçe hayata gözlerini yuman ebedi başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk, milleti ve vatanı uğruna yaptığı tüm fedakarlıklarla, bizlere sunduğu tüm ilke ve inkılaplarıyla her zaman Türk milletinin yolunu aydınlatan en kuvvetli ışık olarak varlığını sürdürecektir. Türk gençliği olarak açtığı yolda gösterdiği hedefe durmadan yürümeye devam edeceğiz. Varlığımız Türk varlığına armağan olsun.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleri alevlen al bir ata binmiş. Aşıyor yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Işıl ışıl yanıyor mavi gözleri. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış, yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından dağ dağ ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel. Hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş yalın kılıç, koşuyorlar zaferden zafere. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı. Yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanın, yaşıyor damar damar yüreklerde. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum. Uykularıma giriyor her gece, ellerinden öpüyorum.
Uzun, tan yeri karanlık, yürür Atatürk elinde ışık.
Geceler mi çöktü, karalar mı bastı, çatılar mı göçtü, damlar mı yıkıldı?
Yetişir Atatürk imdadı o zaman, Atatürk başta o zaman, işte Atatürk o zaman büyük. Ey çelik göğüslü, kaya omuzlu, düşman binlerle engel 100.000, doruklar yüce tepeler şahin, gene de onun buyruğu ileri, yüreği soluğu ileri, ordular atılın ileri, kartallar sınırdan sınıra uçun, yiğitler koşun ileri.
Nasıl atılmışsın düşmana acınla, ellerin kanla kırılmış kaburgan.
Nasıl dövüşmüştün yenilmez gücünle, inmeden bir soluk atından. Büyüktü savaşın, büyüktü ulusun da, bastığın toprak kahraman. Sana bağlandı gönüller o gün, baş kodu yoluna başı olan. Sana eklendi sevgiler, saygılar, yüceydin daha da yüceldin o zaman. Atatürk bir destan oldu koskoca.
Açıklar, açlar, yenikler, yitikler. Bir uçtan yürüdü çırpınan bir vatan.
İnişler, yokuşlar, göçüşler, çöküşler. Kanı kanı ateş, oluk oluk kan.
Nineler dizlerini uzattı başına.
Analar saçlarını örttü üstüne. Yorgun kanatları omuzları kan.
Saf saf dövler meydanlarda, vurulmuş devlerde ışıklı atan.
Göz seni görmeyince kör oldu o gün. Bir seni bulmayan umutsuzdu. Adını anmayan mutsuzdu. İzinde yürüyen yol aldı o gün.
Ömrü koskoca bir acıydı Atatürk. Kimse çekmedi sevgiliyi. Baş başta yüreği göz göz.
Karaydı geceler doğularca. Bir sen güneşçe gürledin. İnanın dedin ulusu inanınca. Güvenin dedin. El ele çıktık yola seninle. Sen eğittin biz eğittik seninle. Ateşe ölüme gittik seninle. İşte önümüz sonumuz seninle. Ya varız ya yoğuz seninle.
Sen gel bize gene Atatürk.
Yürü bizimle ölüme dirime.
Hep sen ol bizimle.
Kal bizimle, yürü bizimle, ara bul bizimle.
Hep sen ol bizimle Atatürk.
Bana gül diyorlar oy, Nasıl güleyim, kime ne deyim? Ağlamak karıma oy, düştü neyleyim, düştü neyleyim. Ellerin gülü açılmış oy oy, al ile yeşil. Şu benim güllerim soldu neyleyim, ben derdimi kime söyleyeyim? Ellerin gülü açılmış oy oy, al ile yeşil. Şu benim güllerim soldu neyleyim, ben derdimi kime söyleyeyim? Çalın davulları çaydan aşağıya, aman aman. Mezarımı kazın bre dostlar, belden aşağı. Aman ölüm, zalim ölüm, üç gün ara ver.